Kim güzel bir banyosu olsun istemez ki? Mesela nasıl desem, herkes hayran kalsın, hatta kıskansın. Onun da olsun istesin. Bir banyom olsun, güzel olsun. Bir banyo olsun, güzel olsun. Hani böyle baktıkça için açılır ya, su gibi ferah ferah. Oh be, dünya varmış dersin. Sabah uyandığında sevinirsin. Bir banyom olsun, güzel olsun. Bir banyom olsun, güzel olsun. E ama bir sürü de çeşit olmalı. O mu, bu mu, şu mu, seçenekler serilsin önüme. Evet, biz kadınlar zor beğeniyoruz. <laughs> Bir banyo istiyorum ama şimdi. Güzel olsun mutlaka. Söz mü?
Seramik vitrifiye ile buluştu, güzellik tamamlandı. Artık banyo, banyo. Hayatınız çok daha güzel olacak. Seramik sana sözü.
Odea Bank Banko Kart Akses dünyasında fırsatlar bitmiyor. Banko Kart Akses ile on iki aya varan vadelerle bin liraya varan hem masrafsız hem faizsiz taksitli avans sizi bekliyor.
Artık ne istersen banko sende.
Banko, boşluk, T C kimlik numaranızı yazın, seksen dört kırk dörde gönderin, banko kazanmaya başlayın.
Hey baba parmak. Ah. <laughs> Disney'den uçaklar karakterleri şimdi Hani Bana Bal Parmak ailesinde. Hani Bana Bal Parmak. Süzme peynir yok deme anne.
Nerede, nerede?
Lezzeti yumuşak süt gibi peynir.
Nerede, nerede?
Tamam tamam geldi işte.
Tüm ailenin olmazsa olmazı. Yumuşacık lezzeti ve ağızda eriyen kıvamıyla Sütaş süzme peynir.
Süzme peynirin sırrı Sütaş'ta saklı.
Kipa'da bu hafta sonu kaçmaz. Kipa hipermarketlerde altı kiloluk omomatik çeşitleri sadece on dokuz lira doksan kuruş. Samsung Galaxy S üç cep telefonu ise sadece bin yüz kırk dokuz lira. Bu fırsatı kaçırmayın.
Bimex'te tüm ürünlerde yüzde elliye varan indirimler ve binlerce üründe yüzde on beşe varan hediye çekleri. Bu fiyatlar kaçmaz.
İyi fiyat Bimex'te.
Hadi bakalım şimdi oyunu biraz ısıtalım ve Joker'i desteğe katalım.
O değil de asıl Joker sizinle oynasa nasıl olur? <laughs> Demek oyunu ısıtmak istiyorsunuz. Sizi de yakarım, Roma'yı da yakarım.
Ahmet, al abi bir Snickers ye.
Ne oldu? Tırstın mı?
Hayır abi de acıktığında kafayı yiyorsun. Daha iyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Heh.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Kartları tekrar karıştır.
İşte geldi. Onun için tarihi bir an. Pantolon, bluz, ceket hepsinden tam puan alıyor.
Her defasında mükemmel sonuç mu istiyorsunuz? Tefal'den Pro Express Total. En hızlı ve en mükemmel ütüleme için tek bir dokunuşla kumaşınıza özel ısı ve buhar ayarı.
Tefal.
Ne varsa sende var.
İçgüdüleri uyandırmak Avon'dan, baş döndürmek sizden. Yeni Avon Instinct, erkek ve kadının egzotik parfümü.
Çamaşırla ilgili tüm problemleri çözecek bir makineyle tanışmak ister misiniz? Çamaşırın cinsini ve ağırlığını, lekenin türünü ve suyun sertliğini hesaba katan, deterjan miktarını ona göre ayarlayan gelmiş geçmiş en akıllı çamaşır makinesi Siemens I Q serisi. Üstün zekasıyla çözemeyeceği problem yok. Siemens, gelecek evinizde.
Lise, ön lisans ve lisans K P S S adayları Habertürk Yargı Yayınları İşbirliği ile isteyene beş adet konularına göre tarama testi ve beş adet konu özetli cep kitabı, isteyene Y D S seti.
Sınava yeni müfredat ve son sisteme uygun yayınlarla hazırlanın.
Bu setlerin her biri Habertürk'le birlikte sadece yirmi dokuz kupona. İlk kupon yarın. Sakın kaçırmayın.
Anne! Oğlum, alıyorum işte. Ya anne niye anlamıyorsun ya? Bir kere vurunca bir Sarelle.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Bu hafta Tchibo'da. Spora gidiyoruz. Her havada spor yapmak için ihtiyacınız olan her şey.